Şimdi geldim. Handle submit içerisindeyim. Burada previous state'e girmeden bir tane const response değeri yazıyorum. Await deyip A P I J S X'ten get random user'ı yazalım. Heh, alıyorum. Şimdi buranın await olabilmesi için bu fonksiyonun da asenkron çalışması gerekiyor. Tamam. Şimdi ben burayı handle submit ettiğim zaman şirketi e, ismini ve age'ini gönderdiğim zaman bu şirketle alakalı benim employee listime de response'tan gelen değerlerin atamasını yapmak istiyorum. Şimdi company demiştik. Aynı zamanda employee list diyorum. Employee listin şöyle içeriğine gelelim. Name diyeceğim birisi için. Name bizim response'tan gelen, datadan gelen first name. Yanılmıyorsam böyleydi. Bunu bir check etmemiz lazım. Şunu biz ilk triggerlandığımızda açalım. Gerçi burada yapamayacağız. Burada da asenkron çalıştıracağız. Neyse, biz onu tetikleyelim şöyle. Bir saniye. Ha, bu yolu bulamamış. Get random user için. Move it inside. Tamam, bununla alakalı şöyle yapacağım o zaman. Utility, bunu buraya gönderip yes diyorum. Ve, ve burada save all diyeceğim. Tamam. Şimdi burada bize bir nesne göndermesini isteyeceğim. Buraya bunları yazıp save diyorum. Fetch company tetiklendi. Ancak function'ımızda niye bir şey yok? Geldim buraya tekrar. Buranın tetikle. Ha, biz tabii console log basmadığımız için console log response dedik. Tekrar bir save attık. Data, datadan gelen first name. Tamam. Bu doğru. Email lazım bize. Gene response data email.
Ve date of birth diyeceğim. Bu da response data, date of birth'ümüz burada. Bunu yazdım. Tamam. Bence bu kadarlık yeterli arkadaşlar. Ben bunu ekledikten sonra bir tane map'le de formun altında çalışanların listesini dönmek istiyorum. Biraz da o tarafı pekiştirmiş oluyoruz arkadaşlar bu şekilde. Şimdi onu nasıl yapacağız? Onu aslında görmüş de olacağız güzel. State'i aldım buradan. Geldim buraya, state diyorum. Tabi şöyle bir yapı kullanmamız lazım. Bu div'i aldım buraya. State nokta employee list nokta map diyorum. Burada employee'ye karşılık bir index geliyor. Ve bu indekste şöyle aşağı iniyorum. Şuradaki div'i aldım. Buraya yapıştırdım. Bu div'e karşılık gelen key için index gönderiyorum. H bir yazdım ve bu H bir için de employee'den gelen name, bunların her birinin arasına B R bırakacağım. Employee'den gelen name, employee'den gelen email, date of birth. Bir de şunu mu silelim? Oraya mı ekleyelim? Silelim. Tamam. Şimdi company'miz için zaten kendisi ilk tetiklediği anda bir throw yazdı buraya. Diğerlerinde hata mı var? Şöyle yapacağım. Amazon yüz yaşında olsun. Save'ledim. Bernie, Bernie Spinka email nokta com. Sonra buraya gelip bunları yan yana yazmak daha mantıklı olabilirmiş. Böyle aldım. Buraya bunu da alıp buraya yerleştirdim. Ctrl S ile kayıt alıyorum. Mesela Google. O da yüz yaşında. Bunu da yazmış olduk bu şekilde arkadaşlar. Aslında company name her tetiklendiği zaman ilgili nesne ile alakalı altında işte bununla alakalı employee yazdırmış oluyoruz arkadaşlar. Okey, bakın burada zaten change company'miz var. Bir sonraki videoda son useEffect'in kullanımını da görürüz ve bu section'ı sonlandırmış oluruz.